Düğün mevsimi yaklaştıkça, sevdiklerine hediye almanın ve yatırım yapmanın düşünüldüğü bir dönemde, insanlar altın fiyatları hakkında çeşitli konuları merak edip araştırıyorlar. İslam Memiş, altın alım ve satımlarıyla ilgili merak edilen soruları cevapladı. Fiziksel altın mı yoksa sanal altın mı tercih edilmeli konusu kişiden kişiye değişirken İslam Memiş, altın yatırımcısının saklama imkanlarının uygun olmadığı durumlarda, uzun vadeli yatırımcılar için faiz hassasiyeti olmadığı sürece bankalar aracılığıyla birikime devam edebileceğini belirtti. Bankalardaki mevduat garantisi 400 bin lira olduğundan, bu miktarın üzerindeki tutarlar farklı bankalarda saklanabilir. Fiziksel altın, saklama imkanları müsait olanlar için daha avantajlı olabilir. Alım-satım makas aralığı ve fiyat rekabeti gibi avantajlara sahiptir. Memiş, yastık altındaki altının ülke ekonomisine katkısı yok düşüncesinin doğru olmadığını vurguluyor ve bu durumun alım-satım maliyetlerini arttırması veya fiziksel teslimatın zorlaşması anlamına gelmediğini belirtiyor. Ancak bu konuda sistemden uzaklaşan kişiler için çözüm bulunması gerektiğini ifade ediyor. Bankadan alım-satım yapmak için en uygun saatlerin hafta içi 10.00-17.00 saatleri olduğunu belirten Memiş, hafta sonları bu işlemlerin yapılmasının yanlış bir karar olabileceğini ifade ediyor. Farklı bankaların fiyat alternatiflerinin değerlendirilmesi gerektiğini ve resmi kur ile kapalı çarşı arasında belirli bir farkın olduğunu, ancak bu farkın bankalarda daha da artabileceğini belirtiyor. Son olarak, gram altının fiyatının 2024 yılında 2050 liradan başlayıp şu anda 2450-2500 lira arasında oynadığını belirten Memiş, yıl sonuna kadar 3000 lirayı öngördüğünü ifade ediyor. Mayıs ayındaki düşüşlerin altın alıcılarına fırsat sunduğunu ve gram altının Türkiye'de yatırımcısına en çok kazandıran bir yatırım aracı olduğunu söylüyor. Temmuz ayına kadar yeni rekorlar beklediğini ifade ediyor. Pazartesi gününe ilişkin çarpıcı tahminiyle dikkatleri üzerine çeken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın piyasasında büyük bir düşüş öngördüğünü ifade etti. Bu tahmin, yatırımcıları tedbirli olmaları konusunda uyardı. Altın, Nisan ayında tarihi yükselişler yaşamış olsa da son zamanlarda duran bir seyir izlemekteydi. Memiş'in tahminiyle birlikte piyasada yeni bir döneme girileceği öngörülüyor. Son dönemde yaşanan ani dalgalanmalar ve ons altında yaşanan yüksek seviyeler, yatırımcıların geleceğe yönelik belirsizliklerini artırmış durumda. Dolayısıyla pazartesi günü beklenen düşüş, piyasalarda yeni bir hareketlenme ve yatırımcıların stratejilerini yeniden gözden geçirmesi gerekliliği doğuruyor. Altın piyasalarında yaşanan kritik bir dönemde, uzmanlar gelecek günler için dikkatli olunması gerektiği uyarısında bulunuyor. İslam Memiş'in önemli açıklamalarıyla altın fiyatlarında geniş bir bant aralığı bekleniyor. Memiş'e göre, son 3 haftanın en yüksek seviyesinde olan ons altın, kapanış seansına doğru yaşanan düşüş trendinin pazartesi gününden itibaren devam edeceği öngörülüyor. Altın fiyatlarında yaşanan yükseliş trendinin Mayıs ayı boyunca 2280-2380 dolar arasında dalgalanacağı tahmin ediliyor.
Ancak şu an itibarıyla üst sınıra gelinmiş durumda ve dirençle karşılaşarak geri çekilme yaşandı. Memiş'in değerlendirmesine göre altın fiyatlarında gelecek hafta 2280 dolara doğru bir yönelim bekleniyor. Ancak bu düşüşlere panik yapmamak önemli. Ortalama ve uzun vadeli beklentilere göre altın fiyatlarının yükseliş trendini sürdüreceği öngörülüyor. Bu nedenle altın sahiplerinin sabırla Temmuz ayını beklemesi öneriliyor. Haziran ayında piyasanın yönünün netleşeceği ve gerçek yükselişlerin yaz aylarında başlayabileceği düşünülüyor. Gram altında iniş çıkışlar yaşansa da Mayıs ayının ilk gününden bu zamana kadar %2,15 değer kazandı. Altın geçen yıl en çok kazandıran yatırım aracı olmuştu. 2024 yılı içinde altında aynı performans bekleniyor. Altın fiyatları vatandaşın kafasını karıştırsa da yine de güvenli liman unvanını kaybetmiyor. Yatırımcılar bankadan mı altın almak daha karlı, yoksa kuyumcudan mı almak daha karlı sorusunun cevabını araştırıyor. Altın uzmanı cevapladı. Fiziki altın mı, sanal altın mı? Hangi saatlerde altın alınır? Altın satıp ev almak doğru mu? Fiziki altını tercih ettiğini belirten altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş vatandaşa altın alım satımı ile ilgili kritik uyarılarda bulundu. Altın yatırımcısının saklama koşulları müsait değilse, uzun vadeli bir yatırımcıysa, faiz hassasiyeti yoksa banka üzerinden birikimine devam edebilir. Bankalardaki mevduat garantisi 400 bin liradır. 400 bin liranın üzerindeki miktarları farklı bankalarda devam edebilir. Fiziki altın, saklama koşulları müsait olanlar için daha avantajlı. Alım-satım makas aralığı, fiyat rekabetinin tercihli olması gibi avantajları var. İslam Memiş, altın satıp ev alsam mı sorusuna da cevap verdi. Memiş, elimdeki altını satsam ev alsam sorusuna kesinlikle evet cevabını veriyorum. Gram altının yıl sonuna kadar 3000 bin liraya kadar yükseleceğini beklesem de emlak fiyatları da bir o kadar yükselir. Burada zaman kaybetmeyin, diye yatırımcıya öneride bulundu. Altın ve para piyasasının uzman isimlerinden biri olan ve yaptığı yorum ve analizleriyle herkesin takip ettiği isim haline gelen Mert Başaran, altın rakamının düşeceğini açıkladı. Ekonomist Mert Başaran altın fiyatlarına ilişkin dikkat çeken açıklamalar yaptı. Katıldığı TV programında altın fiyatlarına ilişkin önemli bilgiler paylaşan Başaran, yatırımcıları uyardı. Uzman isim, altının fiyatının 2150 liraya kadar düşebileceğini söylüyor. Mert Başaran'ın açıklamasının devamı şöyle. Yatırımcıları paniğe kapılmamaları konusunda uyaran Mert Başaran şunları söyledi. Burada biraz daha yan olabilir. Bu arada 2150 liraya da düşebilir. Düşerse ölümcül durum olmaz. Bu tamamen normal ve sağlıklıdır. Bu şeylerin var olması gerekir. Sayı 2.250'ye ulaşınca vatandaşlar paniğe kapıldı. Bunlar olması gerekli olan sağlıklı şeyler. Grafikler çok güzel.
Bir düşüş olsa da trend hala yukarı yönlü. Fiziki altın mı, sanal altın mı? Sorusunun cevabının kişiden kişiye değiştiğini söyleyen İslam Memiş, altın yatırımcısının saklama koşulları müsait değilse, uzun vadeli bir yatırımcıysa, faiz hassasiyeti yoksa banka üzerinden birikimine devam edebilir. Bankalardaki mevduat garantisi 400 bin liradır. 400 bin liranın üzerindeki miktarları farklı bankalarda devam edebilir. Fiziki altın, saklama koşulları müsait olanlar için daha avantajlı. Alım-satım makas aralığı, fiyat rekabetinin tercihli olması gibi avantajları var. Hemen şöyle diyebilirler, yastık altının ülke ekonomisine katkısı yok, doğru yok. Ancak bu alım-satım makas aralığının vatandaşı zarar ettireceği, fiziki teslim yapılamayacağı anlamına gelmez. Kişi, bunlardan sebep sistemden uzaklaşıyorsa buna çözüm bulmak gerekli. Ben, fiziki altın tercih ediyorum, diye konuştu. Bankadan alım-satım yapmak için hangi saatler değerlendirilmeli sorusunu yanıtlayan Memiş, hafta içi 10.00-17.00 saat aralığının en uygun vakitler olduğunu belirterek, iç piyasalar saat 10.00'da açılıyor. Yani, piyasa 10.00 itibariyle normale başlıyor. Bu saatler dilimi haricinde özellikle hafta sonu bankadan alım-satım yapmak oldukça yanlış bir karar olur. Farklı bankaların fiyat alternatifleri değerlendirilmeli. Şu an resmi kur ile kapalı çarşı arasında 40-50 lira fark var. Ama bankada bu fark daha fazla, dedi. Son olarak gram altının 2024 yılına 2050 liradan başlayarak bugünlerde 2450-2500 lira aralığında oyalandığının altını çizen Memiş, yıl sonuna kadar 3000 lira öngörüm devam ediyor. Mayıs ayındaki dinlenmeler altın alacaklara fırsat sunuyor. Gram altın, Türkiye'de yatırımcısına en çok kazandıran bir yatırım aracıdır. Temmuz ayı itibariyle yeni rekorlarını test etmesini bekliyorum. İfadelerini kullandı. Türkiye ekonomisi ve piyasalar üzerine yaptığı yorumlarla tanınan Selçuk Geçer, çok önemli açıklamalarda bulundu. Geçer açıklamalarında altın piyasasında sürpriz gelişmelerin yaşanacağını belirterek, yatırımcılara dikkatli olmaları konusunda uyarılar yaptı. Konu ile ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan enflasyon verilerinin beklentilerin altında gelmesi, piyasalarda büyük bir hareketlilik yaratırken, altın fiyatlarında anlamlı bir yükseliş henüz görülmediği ifade edildi. Selçuk Geçer açıklamalarının devamında çok yakında ons altın tarafında sert düşüşlerin görüleceğini belirtti ve yatırımcıları bu konuda uyarırken altın fiyatlarının halihazırda olması gereken seviyenin üzerinde oluşuna dikkat çekti. Bu noktada Geçer, jeopolitik risk faktörünün etkisiyle yaşanan yükselişin henüz tam olarak sona ermediğini ifade etti. Tüm bunlarla beraber Geçer açıklamasında mevcut altın fiyatlarının oldukça yüksek olduğunu ve ilerleyen dönemde farklı bir tablo ile karşılaşabileceğimizi belirterek, yatırımcıları bu seviyelerden altın almaktan kaçınmaları konusunda çeşitli uyarılar da yaptı.